Bugün gündemi siz yorumlayın arkadaşlar. Ben konu başlıklarını vereyim. De, yorumları aşağıya seviyeli, kaliteli, düzeyli bir şekilde yapıp tartışırsanız çok sevinirim. Mesela birisi İngiltere'ye gitmiş, yemek yemiş ama yemekten çok kaşkolu konuşulmuş, gülüyormuş filan böyle. Bir onu yorumlayın rica edeyim. Birisi iş bulmuş, Panathinaikos'a teknik direktör olmuş. Milan'ı, Fiorentina'yı milli takımı düşünerek bir bu konudaki yorumlarınızı alabilir miyim? Birisi özellikten bahsetmiş, Özgür Özel değil, birisi başka birisi Doğu'da özelliği tartışmamız gerekir demiş. Bir de bunu tartışalım lütfen, e, yorumlayalım. Birisi Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasından bahsetmiş, kapatılsın demiş. Yani bir de bunu yorumlayalım. Ee, ne dersiniz bu konulardaki fikirlerinizi eğer aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Sen niye yorumlamıyorsun derseniz şimdi ben de cesaret yok. İşin gerçeği bu bak, tamam mı? Açıkça ben söylüyorum. Ben bu topa girmem. Ama topa girmek isteyen arkadaşlar varsa onlara da saygım var. Görüşmek üzere.